Pahalı hediyeler düşündün. İlk aklına gelen onlar oldu. Almak istedin.
Bu sürekli zaten bana söyledi.
Ama çok söyledim Ayşegül Hanım. Neler neler söyledim. Egesu'nun öyle bir kız olmadı.
Seni yıpratıyor. Hani sen kendini yıpratıyorsun dedi. Hani
Ama söylüyor Egesu diyor zaten diyor öyle bir kız değil
Evet.
Egesu öyle bir kız değil deyip durdu ama bence öyle.
diyor yani hani.
Ya kimseyi villada yaşayan insanı sen alıp da mahalle arasında bir köfteciye götüremezsin.
Niye?
Götürebilirsin.
Bilmiyorum artık.
Vallahi lezzetliyse öyle bir götürürsün ki.
Ya ortada bir aşk var. Evet, değil mi Ayşegül Hanım?
Ve o da seni seviyorsa yani mahalle arasındaki köfteciden yemek yemekten keyif alacaktı. Ama denememişsin bile bunu. Gelelim hediye almaya. Hediye almak istedin ama alamadın.
Alamadım artık çünkü krediler <laughs> bitti, patlak verdi.
Buraya geldi.
Ek iş yapmaktan, uyku uyumadan okula gider oldum. Bir taraftan insanların ödevlerini yapıyorum. Bir taraftan part-time işler, kredilerimi ödemeye çalışıyorum. Hediye ne alacağım? Artık en sonunda dedim ki bir yalan uydur.
Ayrılma kararı aldın kendi kendine.
Evet.
Dedin ki bu bir çözüm. Ayrılmak çözüm olacak yoksa ben bunun sonunu getiremeyeceğim böyle dedim.
Kendimden soğutmak istedim.
Ne yaptın?
Yapılmaması gereken bir şey yaptım.
Evet, İlayda anlattı ama ben bir de senin ağzından duymak istiyorum bunu.
Hep İlayda'yı kıskanırdı zaten. Telefonla ayrıldım bir de. En kötü şey.
Bir de telefonla ayrıldın.
Hep şüpheleniyordu. Diyordu ki siz böyle kankalık mı olur bilmem ne falan filan. Oradan vurursam
Aradın, ne dedin ona?
biz ezelden beri hani birbirimizden hoşlanıyoruz falan filan dedim. İyice nefret etsin istedim. Anca o şekilde hani ayrılabilirdim. Başka türlü ayrılamazdım. Daha ağır şeyler de söyledim.
Ne gibi ağır şeyler?
Kültürsüzsün dedim.
Ne dedin?
Kültürsüzsün dedim. İstanbul'un sayılı zenginlerinden olan kıza kültürsüzsün dedim. Yanıma yakışmıyorsun dedim. Dedim, dedim, dedim.
Çok ağır yapmışsın.
Çözüm bulamadım. 13 Şubat gecesi benim yaşadığım en kötü gece.
Sevgililer Günü'nden bir gün önce. 14 Şubat değil mi Sevgililer Günü? Onu da anlayamıyorum ya Sevgililer Günü. Sevene her gün Sevgililer Günü. Deliye her gün bayram gibi bir şey oldu bu. <laughs> Ama üzgünsün işte. Bak mutsuzsun işte. Yani mutsuz olacağını bile bile bu kızı hem bir takım hakaretlerle hem yalanlarla hayatından çıkarmışsın. İyi mi oldu yani Taner? Unutamamışsın da. Geldi.
Ne geldi?
Gelmiş.
Ne geldi? <laughs>
Ne geldi?
Ege Su.
Ege Su geldi. Sakin, sakin. Yani bu en sonu olacak bir şeydi. Değil mi? Şimdi konuşacağım kendisiyle. Ondan sonra inşallah sizi bir araya getireceğiz. Yani Taner, bir takım şeyleri anlatarak dürüst olmakta fayda var. Seni gerçekten seviyorsa ve o da seni unutmamışsa, bak gözler falan doldu gidiyor. Sakin ol oğlum.
Yok ondan değil de.
Ondan değil de neden? O da seni seviyorsa hala unutmamışsa, sen de ona dürüst olduğun sürece yani bir takım şeylere en baştan başlayabilirsiniz. Dürüstçe ilerleyebilirsiniz.
Bak sen bir hata yaptın ama şu anda tüm cesaretinle ona bu doğruları söyleyeceksin. Çünkü gerçekten aşkına sahip çıkman lazım, savaşman lazım onun için. Artık bir şeyler yap Taner lütfen ya.
Ya şöyle dostum olsun. Ne derler? Bilmem ne kadar borcum olsun falan derler ya.
Ama bana borç demeyin Allah rızası için. Bana borç demeyin.
Borç yiğidin kamçısıdır kardeşim. Hiç onlara da kafanı takma. Bir şekilde gençsin, halledersin. Önemli olan şu anda ne hissettiğin. Sen dua et. Ege Su da senin için aynı şeyleri hissediyor olsun hala.
Ben eminim birbirlerini görünce yani o kadar aşıklar ki çünkü hissediyorum. <laughs> Eriyeceksiniz.
Ben şimdi Ege Su'nun yanına gidiyorum. Sizi de bir şansım olsa masasına davet ediyorum.
Tamam.
İnşallah gelecek ve hep birlikte bütün bu konuştuklarımızı onunla da konuşacağız.
İnşallah.
Tamam?
Çok teşekkürler.
Müsaadenizle.
Hiç bana öyle bakma. Bak senin iyiliğin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum burada.
Bu program bitsin.
Yani bir senedir ne çektiğini en iyi ben biliyorum. Senin yanında en çok ben vardım. Her seferinde en çok sen ağlıyordun. Taner farkında değil misin?
Ödeşeceğiz. Ben de seni evlenme programına kaydettireceğim.
Hiç bana öyle şeyler deme. Neyse hadi gel geçelim biz de. Hadi seni bekliyor.
Egesu hoş geldin.
Hoş buldum Ayşegül Hanım.
Beni kırmadın, geldin.
Evet.
Ve kasadan çıkanı gördükten sonra dedin ki programa Taner mi başvurdu?
Ya aslında Ayşegül Hanım ben şu an hiçbir şey anlamadım. Yani kasadan çıkan ne benim Taner ona geri getirmemi mi istiyor onu da anlamadım yani. Ve burada neden olduğumu da hiçbir şekilde anlamıyorum. Yani biraz bana anlatırsanız gerçekten çok daha iyi olacak her şey.
Anlatacağım, merak etme Egesu. İnşallah Taner burada.
Beni düşürdüğün hallere bak ya.
Ya seni bir hale düşürdüm yok. Senin yaptığın şey aslında toparlamaya çalışıyorum burada. Taner çok inatçısın ya gerçekten.
İnsanlara gereksiz detaylar veriyorsun. Bütün her şeyi anlatmışsın.
İyi de bütün her şeyin açık açık konuşulması lazım ki artık barışın, artık kavuşun yani.
Taner'le de konuşabilirsin inşallah daha sonra. Ama ben sana önce birkaç...
Yok.
Ha, efendim?
Bizim Taner'le konuşmamız gereken hiçbir şey yok artık gerçekten Ayşegül Hanım yani. Hiç gerek yok böyle bir şeye.
Anladım. Biz biraz sohbet edelim. Belki ilerleyen dakikalarda fikrin değişebilir Egesu. Ben sana birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Nasıl biri Taner sana göre? Taner'le ilgili ne hissediyorsun şu anda?
Ya açıkçası yani gerçekten doğruları söylemem gerekiyorsa Ayşegül Hanım, ben Taner'e karşı çok farklı duygular hissettim zamanında. Taner benim için yeri doldurulamaz bir insandı. Çok farklı birisi.
Sevdin Taner'i.
Evet, sevdim. Ve demek ki hala ona karşı içimde bir şeyler var ki ben buraya gelebilmişim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, öyle. Ama yani Taner gerçekten bana çok çok kötü şeyler söyledi. Yani size gerçekten bunu nasıl açıklayacağım, bunu bana nasıl yakıştırdı Taner hiçbir fikrim yok ama gerçekten bizim Taner'le inanılmaz kötü bir ayrılığımız oldu. Ve o yüzden ben bir daha Taner'le bir şeye konuşmamız gerektiğini hiçbir şekilde düşünmüyorum.